O ne lan, aklım çıktı. Merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş her yerdeki villalara gireceğiz. Villalar mı, oteller mi, tam ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hep beraber keşfedeceğiz. Buraya daha önce birkaç YouTuber girdi ve burada kurgu videolar çekti. Ses duydum, şunu duydum. Paranormal olaylar yaşadık gibi saçma sapan kurgular ya çektiler. Ben de buraya akşam saatlerine geldim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hadi hep beraber başlayalım. Burası da villaların bulunduğu bahçe. Yani burada en az on tane villa var. Hepsi de aynı. Tipi aynı, görüntüsü aynı. İçerisi de hepsi harabe. Terk edilmiş. Burası yolun sonu ama arkaya doğru da bir uzun yol var. Dalga sesi de bayağı var. Manzarası bayağı güzel. Burayı niye terk etmişler acaba? Bilenler yoruma yazsın. Ben biraz araştırdım hiç şey yapmadım. Yani bir bilgi bulamadım. Geldi reisler. Sana eve girelim de bakalım ne varmış. Burası villalar mı otel mi? Orayı da tam bilmiyorum. Otel konseptine benziyor. Her yeri orman kaplamış gördüğünüz gibi. Baksanıza her yer orman. Buradan bir gireyim. Hop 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 hop. Burası merdiven. Yukarı çıkacağım. Baksanıza. Binayı komple ağaçlar sarmış. İçeri gire, yukarı çıkabilecek miyim? Burada daha önce gelmiştim. Gündüz drone video çekmek için. Yakında askeri bölge varmış. Askeri bölge olduğu için Cemil drone'umu alıp götürdü. Daha drone'umu bulamadım. Buralarda bir yere düştü o drone. Askeri bölgenin içine girmiştir o drone. Bulanlar Kilyos sahilinde. Buralarda drone'umu bulan olursa bana ulaşırsa çok güzel olur. İçinde videolarım vardı o kadar. Bari videolarımı alayım. Her yeri orman sarmış binaları. İçerisi komple bomboş. Çok iyi ya. Ambiyans falan çok güzel. Ha. Burada çok iyi bir korku filmi çekilecek bir yer. Ama böyle yerler değerlendirmeli ya. Komple aynı her yer. Ne çizmişler buraya? Bu da ne var lan böyle? Bayağı yetenekli bir arkadaş. Villaların manzarası bu şekilde. Karşısı direkt sahil, yani plaj. Bir sürü villalar var. Şimdi hepsini tek tek gezelim. Arkadaşlar sakın bu tür yerlere tek başınıza girmeyin. Sıkıntılı tipler olabilir. Otel konseptinde bir yer olduğunu düşünüyorum. Yani resepsiyon tarzı yerler vardı. Büyük ihtimalle butik otel tarzı bir yer burası. İleride birkaç yer daha var, oraya bakacağız. Şimdi orman içinden, ağaçların içinden, yani şuradan karşı bloğa geçeceğiz. Bakalım. Hop. Oo. Hop. Her yer harabe, her yer yağmalanmış, parçalanmış. Yani sağlam kalması mucize. Her yer bomboş. Size anlatayım bilemiyorum. Hop, oo, her yer çukur. Oo, koltuğu büyük ihtimalle koltuğu yukarıdan aşağı atmışlar, parçalanmış. Aga her yer orman ya. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ya da buradan bir yerden aşağı ineceğim. Aşağıdaki yoldan diğer taraflara gideceğim. Bakalım. Arkadaşlar burada çok köpek var. Buraya gelecekler dikkat etsin. Bazen içmeye gelen amcalar oluyor, dayılar oluyor. Onlara da dikkat edin. Çok ıssız bir yer. Gördüğünüz gibi her yer orman. Gelirseniz de gündüz gelin. Burada güven vermeyen tipler var. Yani size sataşırlar.
Yolun ürkütücülüğüne baksanıza. Bir arkaya bakın. Bir de öne bakın. Arkadaşlar buraya YouTuber'lar geliyor. Böyle paranormal olaylar varmış gibi videolar çekiyorlar. Sakın bu kişilere inanmayın. Hepsi prim için yapıyorlar. Anladınız mı? Yok ses duydum, yok biri var, bir şey var, yok. Ben de bunlar böyle diyorum da bir bakıyorum arkamdan <laughs> biri çıkıyormuş ya da karşımdan biri çıkıyormuş, değil mi? Wow, burası iyiymiş. Güzel bence burası. Gördüğünüz gibi burası da plaj. Buranın plajı çok güzel ama çok dalgalı oluyor. Bu arada herkes fenerin markasını soruyor. Power Dex. dört bin lümen çok güzel bir fener. Fener alacaksanız dört bin lümen üstü alın. iki bin lümen de iyi ama dört bin lümen ayrı ayrı iyi. İşbirliği değildir. Bir reklam da değildir. Ben memnunum o yüzden. Sadece soruyorsunuz yorumlarda, o yüzden göstermek istedim. Gayet güzel bir e, fener. Bakın size göstereceğim. Şimdi bu açık hali. Bakın. Bir de böyle görün. Bir de şöyle görün. Bu tam dört bin lümen. Yani alırsanız dört bin lümen alın. dört bin lümen üstü de alabilirsiniz bulursanız. Burası da sanki aktif gibi duruyor ama. Şurası kapalı. Oo, burada ne varmış? Bakalım. Oba. Burada yatak var. Üf, kokuya bak abi. Bu nasıl bir koku? Neyse diğer tarafa da bakalım. Aha, çöp var lan orada. Sanki burada aktif gibi kullanıyor gibi, gibi hissettim ama. Bakın burada da koltuklar var. Büyük ihtimalle oraya çıkmayacağım da. Aa bak. Evet, buradaki kilitler hala sapasağlam. Baya bir şey var, şezlong var. Dediğim gibi burası şey, e, otel gibi bir yer. Butik otel tarzı. Şezlonglar var. Büyük ihtimalle batmıştır, kapanmıştır. Oba, mekana bak. Şöyle bir zoom geniş yapayım, geniş açı. Geniş açı mı iyi yoksa bir x mi? bir x daha kaliteli gibi duruyor ama geniş açı da her şeyi gösteriyor. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar kamera alın diyorsunuz da aksiyon kamera gece çok kötü çekiyor. Yani bildiğiniz gibi GoPro tarzı kamera gece çok kötü çekiyor. İşbirliği yok, sponsorluk yok, zaten çok <laughs> büyük bir para da kazanıyoruz. İçerisi, aa içeride değişik şeyler var da. İçeri parçalamışlar burayı. Bağlamışlar, parçalamışlar, öyle bir şey yapmışlar. Yani üç tane dosyam var arkadaşlar bu, bu işlerle ilgili. Her şeylere girdiğimden dolayı. Yani sonuç genel olarak hiçbir şey ceza almıyoruz da bir gün patlayacağız ama ne zaman? Buralar sapasağlam. Büyük ihtimalle kullanılan bir yer. Camları sapasağlam. Kırmamışlar daha buraları yamyamlar. Şurada da koltuklar vardı. Şuraya bir giriş var mı acaba ya?
Merak. Aa bak buralar açılmış. Yok, kilitli. Ama içeride masalar var bakın. Restoran gibi bir yer burası. Aşağı ineyim. İşte devam ederiz birazdan. Koku çok kötü. Oo, wow, wow. Orada çöpler var. Şöyle karşıya bakınca ürkütmüyor mu sizi ya? Hiçbir şey. Parçalamışlar camları. Önden sağlam gözüküyor ama arkadan parçalanmış. Şu yola bakın abi böyle. Arkadaşlar düşünsenize şöyle şu an buradasınız. Mesela karşıdan bir varlık üstünüze doğru koşsa ne yapardınız benim yerimde olsaydınız? Mesela şu camdan birisi bakıyor olsa ne olurdu? Yüzünde maske. Ha, buranın kilidi yok lan. Evet, burada kilit yok. İstanbul Üniversitesi Psikoloji Oyunlar, Oyuncuları Sarıyer Belediyesi. Ne alaka lan? İstanbul Üniversitesi. Parçalanmış buralar ya. Televizyonu bile parçalamışlar ya. Yani bir tarafınıza mı yürüyor abi? Sapa sağlam bıraksanız ne olur? Üst kata, üst kata bakalım. Oo, burada tenis masası var. Yok pardon, bilardo bilardo ne tenisi ya. Burada bir şeyler yazıyor.
Ödeme emri. Oha. Burası haciz miymiş? Evet, burada buranın bilgi. Bak, Kadıköy, İstanbul. Ödeme emri, ödeme emri, ödeme emri. Büyük ihtimalle hacizli. yüz elli milyon. Oha. bin dokuz yüz doksan üç, yüz elli milyon mu? O nasıl bir para lan? altı sıfır. bin dokuz yüz doksan beş yıl diyor. yüz elli milyon mu? yüz elli bin. Burası herhalde hacizli kalmış belli ki. Hacizli. Batmış burası. Şey gelmiş, tebligat gelmiş. Ödeme emri diye. Neyse. Bu şekilde. Aşağı inelim. Diğer taraflara da bakalım arkadaşlar. Daha birçok birçok ilginç şeyler var. Oho, koltuğa bak. Bu yan tarafta odalar vardı. Odalar kilitliydi. Merak ettim. Oranın girişini arıyorum. Oraya giriş yok. Baksana oralar, şu yan odaların kapısı kilitliydi. İçeriği merak ettim ne var diye. Burası da kilitliydi. Her yeri kapatmışlar. Yani bakacağım içeriye bir girebilsem. Her yer örümcek ağı olmuş. Her yer mi? Gördüğünüz gibi. Buralar kilitli. Burası da kapalı. Acaba içeride ne var? Burası diğer kapı. Ve burası da baksanıza. Yani komple üç dört kat kapı koymuş arkasına ve kilitlemişler. Acaba burada ne var? O güvenliği mekanına geldik. Bak şimdi açılıyor mu kapı? Acayip fena bir rutubet var. Kötü bir koku var. Bu neymiş? Klozet. Bir insan klozeti niye koridora koyar ya?
Her yer örümcek ağı ya. Huu. Acaba Spiderman olabilecek miyim? Güvenlik güvenlik. Yine örümcek ağı geldi yüzüme. Ya bütün her yer, bütün bloklar birbirine benziyor. Böyle çok ilginç bir şey yok. Wow. Bütün eşyalar burada. Burada çok eşya var. Az önce buraya baktık. Anten bile var burada. Kapıların kilitli olduğu yer. Büyük ihtimalle içeride bir şeyler var ama. Az önce şuradan bakmıştık. Kapalıydı orası. Şimdi buradan. Buralar çok sıkıntı ya. Çok çivi olabilir. Buradan burası da kapalı. Çok şey yok gibi. Abi o ne lan? Aklım çıktı. Abi cansız mankene bak nasıl koymuşlar ya. Yemin ediyorum aklım çıktı ya. Şu cansız mankene bak nasıl duruyor. Direkt bana bakıyor baksana. Kim koydu onu var ya harbi. Çok manyak biri koymuş büyük ihtimalle. Abi baksana bir de pantolonunu <laughs> indirmiş. Aga kim bunu koyduysa, bunu izliyorsa ona buradan iyi bir sövdüm. Neyse ben yukarı çıkıp tekmeleyeceğim şunu. Ulan bir de kafasını şimdi bir, bir bana çeviriyormuş var ya. Yemin ediyorum var ya. Kaçar giderim buradan. Yukarı çıkacağım cansız mankenin olduğu yere. Bakayım. Ne var? Büyük ihtimalle orada bir şey var. Ya da bir şey mi koruyor cansız manken? Şarjım da. Arkadaşlar fenerin de şarjı çok az kaldı. yirmi altı kaldı. yüzde yirmi altı. dört bin lümen olduğu için çok çabuk yiyor bataryayı. Yedek bataryam da yok. Powerbank'te almayı unutmuşum. Ee, biterse videoda biter. Burada ne var, neler varmış? Yatak yorgan var. Telefonumun şarjı da çok az. Powerbank'imi çünkü unuttum bugün. Bir de doldurmuştum. Götürürüm diye de unuttum. Arkadaşlar çok merak ediyorum şu cansız mekan olduğu yeri. Aklımı aldı yani, çok belli edemedim ama içten bir şey yaşadım böyle. Bir gerilim yaşadım içe doğru. Buralarda bu şekilde. Yataklar, koltuklar hep buraya toplamışlar. Abi nasıl yerden yürüyorum abi ben?
Neredesin lan? Abi şu bakışa bak. Kafasını bir çevirse bana var ya. Şuradan aşağı atlar kaçarım. Pantolonu da indirmiş reis. Reis ne yapıyorsun burada sen ya? Aklımızı aldın reis. Karanlık olduğu için bir onun gerilimi var. Onun aksiyonu var. Niye ben bu kadar gerildim? Tribe girdim. Baksana şuna ya. Nerede oluyor ya? Chucky miydi? Neydi o film? Birden hareket ediyor. Sen ona bakınca duruyor. Böyle bir şey var burada. Bu kuş mu artık, güvercin mi ne bu tam bilemedim. Tam meydanda yani, otellerin olduğu meydanda duruyor kocaman bir şey. Şurada bir yerler var, şimdi buraya da bakacağız. Yolu kapatmışlar bu şekilde. Ağaç devrilmiş. Artık biri mi devrildi? Rüzgardan mı devrildi? Hop! Fener'in şarjı iki kaldı. Umarım video bitmeden, şey, <laughs> fener bitmeden. Evet, fenerin şarjı bitti. Flash'ıyla, ha iyi oluyormuş ya. Telefon flash'ıyla da çekelim. Arkadaşlar kapıya bak. Burada bu şekilde evler var. Bomboş gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar feneri şarjı bitti. Powerbank'imi evde unutmuşum bugün. Sıcak su da koymuşum kahve içelim diye de. Termosu sanırım otobüste mi artık bir yerde düşürdüm. Bu aralar çok kapı kilitli. Hop. Bu aralar çok aksilik yaşıyorum. Bakalım sonumuz ne olacak? Buralarda bir sürü, ne diyorlar buna ya? T C Belediyesi bu ne? Çek mi? Ha, biletmiş lan. Vay be, biletlere bak. Bir sürü bilet var burada. Tam bilet. Arkadaşlar bilet isteyen varsa ücretsiz. <laughs> Ama nerede geçerli bilemeyiz. Bir sürü bilet var burada. Bu biletler ne için acaba? Sarıyer Belediyesi'nin artık arşiv odası mı? Ney burası? Evet. Bakın Sarıyer Kilyos Sosyal Tesisler plaj giriş. Vay on. O nasıl para lan? on milyon <laughs> T L mi? Bu nasıl para lan böyle? Arkadaşlar Sarıyer Belediyesi'nin sosyal tesisleriymiş burası. Buranın ne olduğunu anladık şimdi. Sosyal tesismiş burası. Bir sürü bilet var. Eski para. Acaba kaç tarih? Tarih de yazmıyor ki. on milyon mu oluyordu? Öyle bir şey mi? on milyon olsa T L olmazdı. on T L. on milyon T L. iki yüz on nolu sandık. Milletvekili. Oy sandığı. Burada çok darmadağın olmuş. Bir sürü şey var burada. Bu ne? Neyse. Yıldız Teknik Üniversitesi, Sarıyer Belediyesi.
Buranın her tarafı kapalı baksanıza. Umarım görüntü çok iyidir çünkü fenersiz video çekiyorum. Oba! Bir sürü malzeme var. Umarım güzel gözüküyordur video. Neyse diğer tarafa da bakalım. Şurası var. Yol yok. Birkaç yer daha kaldı. Oraya da bakıp gidelim. Fenersiz çünkü kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Bugün böyle bir aksilik oldu. Kusura bakmayın. Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.